Evet. Şu anda Chun King Mansion, Tsim Sha Tsui, Hong Kong'da. Öğlen saatleri, öğleden sonra daha doğrusu. Suat kardeşim, bize bu Chungking Mansion'ı anlatır mısın? Hemen şu burada görmüş olduğumuz Chungking Mansion. Ee, bir nevi Hong Kong'un gettosu olarak sayılan. Neler söyleyebilirsin?
Normalde Hong Kong'a gelen turistlerin çoğu en ucuz otel olarak Chungking Mansion'a geliyorlar. Mirador Mansion bu tarafta zaten. Hem ucuz hem iyi. Bütün insanların geldiği yer burası. Ee, M T R'a yakın. M T R'dan çıkışından sonra hemen gelebileceğiniz en ucuz yer de burası.
Evet.
Sahilde en yakın gezilecek turistik yerler sahilde yakın zaten. M T R yakın. M T R, otobüsler ee, durağı her şekilde buraya yakın.
Evet.
Restoranlar zaten her tarafta restoran dolu. Hemen hemen bir merkezin ikinci adresi burası.
Evet. Burası da I Square değil mi?
Şöyle.
I, I Square'i görüyoruz.
Evet.
Simsa, Tsim Sha Tsui istasyon.
Önceden şurada logo yapıyorlardı, gösteri falan yapıyorlardı ama şu an kaldırmışlar.
Evet. I Square.
Her hafta değişik değişiklerini yapıyorlar.
Tsim Sha Tsui istasyon girişlerinden burası D bir girişi değil mi? D, D bir giriş ve çıkışı, C bir giriş ve çıkışı.
Evet. C bir. Evet.
İleride Kowloon Camisi var. Ee, burası da Nathan Road olarak adlandırdığımız Nathan Road, yani Nathan Caddesi. Şimdi karşıya doğru geçelim.
Chungking Mansion'ın içerisinde zaten e, restoranlar da var. Türk restoranların yemek tatları hemen hemen aynı.
Hı hı.
Pakistan yemeği, India yemeği, Nepallerin yemeği hemen hemen aynı yemekler.
Evet. Burası da Chungking Mansion'ın içerisi.
Ha, böyle göster işte.
Görmüş olduğumuz gibi Chungking Mansion. Yukarıya doğru baktığımızda yukarıda kalma yerleri, konaklama yerleri var. Alt kısımda da dükkanlar, elektronik malzeme vesaire. Ee, onun dışında change ofisler, döviz büroları.
Aynen, her şey yok yok.
Evet. Şu anda evet Suat kardeşim.
Ya burada hayat işliyor. Burada herhangi bir sorun yok zaten. Gördüğünüz gibi bütün dükkanlar açık. Herkes alışverişe gidiyor, işine gidiyorlar. Hayat burada normal yani.
Evet. Nathan Road, şu anda Nathan Road'un sahile doğru e, kısmına doğru yürüyoruz.
Çok güzel sahili var zaten.
Yukarı kısmı Mongkok, e, Mongkok, e, Prince Edward istasyonları, Mongkok bölgesi.
Evet evet evet. Her türlü yakın zaten.
Aşağı doğru sahil kısmı, e, Promenade dediğimiz bir nevi kordon boyu gibi sahil kenarı, Tsim Sha Tsui. Evet.
Bu, buradaki bina e, nedir Suat kardeşim? Şu beyaz bina.
Burası otel.
Otel Peninsula mı? Şu,
Burası mı diyor?
evet.
Adını onun ne yazıyor? Yok.
Ee,
Öbür tarafta zaten. Ana giriş öbür tarafta.
evet, evet.
Aa, buranın şöyle söyleyeyim en lüksü beş yıldız otellerden birisi burası da.
Bu da o birisi, evet. Nathan Road. Nathan Caddesi.